Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz mi? Bugün bu oyunu oynayacağız. Hem de vakit geçirmek için. Hadi başlıyoruz. Aa, geldik. Hadi git. Ben de uyum. Ne boşu? Ah, oradalar. Vur vur vur. Ha. Bu silah daha çok güzel. 5 dakika, 5 dakikada vurarsan öldürüyor. Hem de iyi.
Triple kill.
İkincisi Adil. Hayır, benim canım çok az. Hayır. Ah, öldü. Ay ne boş hayvan vuruyor. Buralar ah, hemen seni öldürdüm bile. Başka kimler var? Kimse yok ki. Gidelim. Ya ne korkuyorum ben. Vur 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 vur. Öldürüyoruz. Ne korkmuş ya. Ha, bak öldürdük. 6 kişi birlikte öldürdük. Bu 7 olsun. Ay, vuruyorlar. Gördünüz mü? 5 dakikada öldürüyorlar. O silah. Burada ya bir bomba var ama atıyorum çalışmıyor. Yani o bomba boşa. Nasıl?
Godlike.
Ah, of. Ay, canım da az, 22 canım. Dertliyiz olmaya. Ben de buluyorum. Zaten ölersen şeyler olursan bir şey olmaz. Hadi başka bir bölüme geçeyim. Buna basak, buna basak. Hah, buna basak. Hangi bölümü? Derim gel bunu seçecek. Başlasın. Bak diyor ne yapacaksın, yapacaksın. Ha, burası biraz zor. Tamam, biraz bekleyeceğiz. Bizi gösteriyor nasıl oynayacağız. Ha, şimdi başladı. Bunu alırsak daha güzel. Ay, uzaktan geriye doğru atıyor. Bak aynı onun var ya. Bak birisi orada. Bak uzaktan geriye atıyor. Ay düştüm. Zaten kendi kendime düştüm. Kimse yukarıda var mı? Yok. Git.
Ben şekildeki yukarıya mı ya? Hah, bir sandık var. Hemen sandık alak. Sandık aldık. Oh, dolar lan. Ay, öldür. Aa, ben de onların gibi oldum. Kimler var, kimler yok. Yukarıya geçecek. Kimse yok ki burada. Aşağı inek kadar kalk. Birisi orada. Birisi orada. Hemen iki darbada öldürür biliriz ha. Biz hepsi. Ya da varsa bir darbada ya da iki ölür. Ha, bir sandık var. Hemen sandık al. Al yak öyle. Ha, bir sandık daha. Alma. Aldı ya. Ha, bir şey olmaz. Zaten bir 10 sandık aldık işte. Hani diyor ya.